Siyah beyazlı kulübün eski başkanı Fikret Orman, Beşiktaş'ta yeniden başkan adayı olup olmayacağı sorusunu, yine gerekirse, sebep olursa gelirim ama arkadan iş çevirmem, sözleriyle yanıtladı. Beşiktaş'ın eski başkanı Fikret Orman, katıldığı bir canlı yayında önemli açıklamalarda bulundu. Orman, Beşiktaş başkanlık adaylığı, Hasan Arat'ın yönetimi ve kendi dönemine dair çarpıcı değerlendirmeler yaptı. Ayrıca, gündemdeki Fenerbahçe ve Talisca iddialarına da yanıt vererek dikkat çeken yorumlarda bulundu. Tivibu Spor'da konuşan Fikret Orman'ın açıklamaları şöyle: Beşiktaş ne zaman kaybetse akla ben geliyorum. Beşiktaş ne zaman kaybetse ilk ben akla geliyorum. Ben Beşiktaş kaybedince çok mutsuz oluyorum. Diğer mutsuzluğum da benim ismim ortaya çıkınca troller tarafından bir karalama kampanyası başlıyor. Beşiktaş çok şanssız bir dönem geçirdi. Benim dönemimde yaptıklarım çok küçümsendi. Takım kurmayı manavdan alışveriş sanıyorlar. Takım mühendisliği denilen şey bir günde olmuyor. Samet Hoca'yla başladık, Bilic'le bayağı bir yoğun çalıştık ve Şenol Hoca'yla meyvelerini aldık. Kurulan düzen bir anda yıkılmaz ama cehalet bilmediğini bilmemektir. Küçük görmeyle yapılan transferler, Beşiktaş'ta hem para harcanmasına hem imaj kaybedilmesine sebep oldu. Bizim kurduğumuz takım üzerine Sergen Hoca'nın dokunuşlarıyla güzel bir şampiyonluk aldık ama Beşiktaş zor süreçler geçiriyor.